Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün Punch Club isimli oyun oynayacağım. Bir boksör olma oyunu. Oyunun hikayesi, babamız biri tarafından öldürülüyor. Sokak ortasında vuruluyor. Oyunu birazdan başlayınca hemen gösteriyor zaten. Biz de onun intikamını almak için yola çıkıyoruz. Ben oyunu 2 sene önce almıştım. Çok net hatırlamıyorum olanları. Biraz oynamıştım. 8 saat falan oynamıştım. Şimdi tekrar başlıyorum. Oyun kendiliğinden Türkçe bu arada. Türkçe dil desteği var. Yama falan yok. Bir de Dark Fist diye bir genişletme paketi gelmiş. Ne zaman geldi bilmiyorum. Ücretsiz bir şey. Bu da kedinin kaybolmasıyla ilgili bir şeymiş. Onun da detaylarını bilmiyorum. Bakmadım. Şimdi karakterimizi oluşturalım. Karakterimiz ismi Hero değil. Kara Şimşek olsun. Şey oluyor mu? Şey yok ya. İyi de yok. Ha, Sımsek. Ha, şey de bitti. Evet, Kara Şimşek olmadı. Takoz Recep olabilir mi? Takoz Recep de olmadı, evet. Saçma bir tercihti zaten. Evet, isim. Böyle kalmayaydım iyiydi. İsmimiz şey olsun. Uğur olsun ya. Kendi adım vereyim. Aa, yumuşak G de yok. Hadi Uğur olsun ya. Evet. Ya da nickname olsun ya. Laz Bebe. Laz Bebe iyidir. Evet, adımız Laz Bebe. Süper kolay da oynamayacağım tabii ki. Çünkü neden? Kolay delikanlıyı bozar. Pinti Panda'dan öğrendiğimiz şey. <laughs> Hayır, Pinti Panda'dan öğrendiğimiz şey değil. Pinti Panda'nın dile getirdiği şekilde kolay delikanlıyı bozar. Ben şimdiye kadar herhalde hiçbir oyunu kolay da oynamadım. Şimdi hardcore'a da bütün... Oo, hiç böyle bir şeye gerek yokmuş. Tamam, normal iyidir. Normalde başlıyoruz. Evet, sevgili babamız. Potansiyelinizin sınırı yok. Tılsımlarınıza iyi bakın. Yeteneklerinizi ortaya çıkarmaya yardım edecek. Evet. Kardeşim başarısınız var. Şimdi hatırladım da ben oyunu ilk oynadığımda hani 2 sene önce falan çok ilerleyemedim herhalde. Kardeşimle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. O niye oldu, ne bitti. Evet. Beni asla dinlemeyeceğini biliyorum. Ölümden birinde başka çarem yok. Sokağın ortasında göğsünden vurdu. Biz de kenarda çöp kutusunu orada izledik. Ağlama evlat. Güçlü olmalısın. Benden daha güçlü. Çok çalışacağına söz ver. Zamanı geldiğinde hazır olmalısın. Hazır olacağım baba, merak etme.
Evlat, evlat. Evet evlat, pardon. Başım beladayken babam bana yardım etmişti. Şimdi ise sıra bana geldi. Sana ben bakacağım, anlaştık mı? Olur dayı, yapacak bir şey yok. Tek kaldım zaten. Hani bana niye sen bakın onu da anlamadım. Anama ne oldu? Hani adam babam vurdu. Anama hiçbir şey olmadı halbuki yine. Evet. Bir evde uyur vaziyette uyandık, telefon çalıyor. Alo. Hala uyuyor musun? Temel kıçını kanepeden kaldır da işe git. Nasıl plan ama? Hiç sevmedim ben bu planı. Yine de sana bir kuruş daha vermeyeceğim. Git kendine bir iş bul. Frank o polis mi acaba hala? Bizi şey yapan yoksa başka biri mi? Sırası değil şimdi. Antrenman ve kahvaltı yapmalıyım. Evet, para kazanıp ne yapacağız? Şöyle gidelim acık antrenman yapalım da vücut geliştirelim. Biraz şınav çekeyim. Hadi çek. Bunlar bu güç puanımız. Çeviklik ve dayanıklılık. Ben çevik bir karakter oluşturacağım. Ne oldu? Acıktı. Hemen acıktı. Evet. Acık yemek yiyelim. Güç vuruş, vurma gücünü ayarlıyor. Dayanıklılık, can ve enerjinin dolma hızı. Çeviklik de çeviklik işte, daha çeviyiz. Daha isabetli vuruşlar yapıyoruz falan. Şimdi açlığımız burada. Donuş pizza yiyelim. İş bulmaya hazırım, gazeteye bakalım. Tamam, bakalım gazeteye. Bu mu? Evet. Gazeteden işimizi yapalım. İyi, harika bir şey değil ama yapalım hadi. Hadi yapalım. Azıcık para kazanmamız gerekiyor. Şimdilik şey yapacağız. Ha, nerede? Burada. İş. Amelelik mi yapacağız? Ha, 6 dolar ya da 3 saate gidiyoruz. Çok paramız, yürüyelim biraz, spor olsun ya. Sporcu adamız. Haydi. Evet. Beni soymaya çalışıyorlar. Şimdi siz kim köpeksiniz? Beni... Ha. Evet, kaçmaya çalışmak da çok akıllıca bir tercih olabilir. Çünkü iki kişi elinde zopa var. Bunlar beni dövebilir. Ama en azından kaçarak değil, savaşarak yenilmiş oluruz. Şimdi kaçmaya çalışıp bir de kaçamamak var. Daha büyük rezillik. Hiç gerek yok. Efendi gibi biz dövüşelim. Siz kim köpeksiniz de beni döveceğiniz. Şimdi karakterinin dövüş sırasında kullanacağı teknikleri seçmelisin. Ha falan filan. Tamam. Evet, 20 atabiliyoruz. Tekme yok. Blok ve kaçış var. Kaçış alalım. Çünkü neden? Çünkü hız üzerine gideceğiz. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Ha. Aslında hiçbir şey almamıza gerek yok. Şunlar adamın bizim içimizden geçeceğini belli ediyor zaten. Zaten adamın elinde zopa var bir de. Evet. Bir temiz bir daha ayağımızı yiyelim.
Oha, 31 vurdu hayvan oğlu hayvan. Neyse. Babasına durduk yere hayvan dedik. Neyse. Perfect atamadı en azından. 2 hasar verdik gençler. Hani perfect yemek de vardı. Ha, kaçabilmişiz de bir iki kere. İyiyiz yani, iyiyiz. Daha sık çalışmayayım tabii ki. Evet, hedefi dolaştım. İlk dövüşten artık garip hissediyorsun. Evet. Şimdi oldukça, tabii ki oldukça etkiliyim ya. Sen beni ne sanıyorsun? Bana bacaksız mı derlerdi? Bana niye bacaksız desinler ya? Evet. Hızlıyımdır. Ben hızlıyım. Evet. Ben hızlı olacağım. Güçlü değilsin ama oldukça hızlısın. Evet. Rakun mu bu ya? Zayıf adam. Ha, bu özellik mi aldık? Sert esen rüzgar bile seni uçurabilir. Asla güçlü olamayacaksın ama gerçekten çevik olacaksın. Fazladan hasar al ama daha fazla kaç. Evet, biz zayıfız. Zayıf adamız. Biraz dinlen. Ha, Mik. Tamam. Sonra seni ziyaret edeceğim. Apu'yu dükkanında ziyaret etsen iyi olur. Tamam. Tamam. Bir görev aldım. Bir sürü görev aldım. Hani ben inşaata amelelik yapmaya gidiyordum ya. Hadi bir de buraya yürüyeyim. Burada da yakayım. İyi şükür burada da yak yemedim. Mik'le tanıştım. Dövüşle ilgili çok şey biliyor. Bilirsin. Mik'le az önce tanışmıştım. Yeni mi kazandım? Mik kardeşim gel buraya. Ne güzel dükkanın var la. Sana potansiyelin olduğunu söylemiştim. Seni şampiyon yapabilirim. Uuu, şampiyon olacağız. Hadi bakalım. Önünde uzun bir yol var ve ilk adımı kendin atmalısın. Atalım. Arkadaşımın spor salonunda amatör dövüş ligi düzenleniyor. Kendini kanıtlarsan seni eğitebilirim. Hadi bakalım. Silver'ın spor salonuna git. Evde çalışmaktan sıkılırsan oraya gidebilirsin. Silver'ın spor salonu. Ora paralı mıdır? Paran azalırsa bana gel. Bir şey de hallederim. Param azaldı kardeşim. Bilgeliğini paylaş benimle. Söyleyecek bir şeyin yoksa lütfen sadece bir kez konuş. Çok bilgece bir söz. Kardeş yemeğin var mı la? Ha. Yok lan tam. Aa, sen bana ısmarlayacaksın mı canım? Ha. Adam kupalara bak. Kupalarla dolu hakikaten. Aa, bu Ninja Kaplumbağa. Indiana Jones. Bu Mortal Kombat'taki elektrikli abiye benziyor. Adını unuttum. Sub-Zero. Bu kim? Bunu tanıyamadım. Güzel mekan. Evet, seninle işim kalmadı. Ha, şehir haritamız buradaymış. Burada ne var? Bu bizim karakter bilgimiz.
İstatistiklerimiz, bilgilerimiz burada var. Dövüş ligi. Ha, buradan dövüş ligine katılacağız. Henüz bir şey yok. Bu şehir haritası. Yetenek ağacı. Şu sarı puanla açılıyor. Bunun adı var mı bilmiyorum. Buradan uzun bir yetenek ağacımız var. Buradan bayağı ilerleyip kaplanın yolunu açacağız. Kaplan pençesiyle yolumuza devam edeceğiz. Ama şimdilik bir şey yok. Hikayemiz. Ama burada da hikayede hedefler, kazandıklarımız, başarılar. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Spor salonuna gidiyoruz. Yürüyelim oraya da bir saate. Evet, Mick bana gel buraya dedi. Mick de eski boksörmüş zaten, salondan belliydi. Ha, kibirli birine benziyormuş bir de. Mick Çaylak ligimizden de bahsetmişler herhalde. Katılmakta özgürsün. Katılalım. Ligde 5. ol. Olsun, düşükten başlayalım. Ligde 5 kişi yoktur umarım. Görünüşü. Ha, ne dedi ya? Dedin, kaçırdım. Ha, dövüş antrenmanı. Tamam, hadi dövüşelim. Haydi bir dayak da buradan yiyeceğim. Oğlum çok güçsüz. Evet. Ha, vurdum. Yaşasın. Ha, buradan çok dayak yemem ama. 3 roundda bitiyormuş zaten. Şu bir tık hızlandıralım. Devam. Evet, hiçbir şey denk getiremiyorum. Daha bütün becerilerimiz bir seviye zaten. Onların hepsi yükselecek. Evet, son round. Bu arada denk getirdiklerimden de hasar almıyor. Onu fark ettim hani. Vuruyorum ama hiç boş. Kaybettim. Tabii kaybederim. Bu ne? Ha, bu neşe mutluluk herhalde. Şunlara da bakacağım. Şunların ne olduğu hakkında fazla bir şey. Enerji seviyeleri. Tamam. Ama formsuzsun. Tabii ki formsuzum. Yeni başladım oyuna. Ha. Tamam lan, indirim yap bana. Kaç yapıyoruz? 5. seviyeye ulaşmalısın. Ha, tamam. Tabii ki çeviklikte. Birlik dövüşüne kayıt olabilirsin. Lig tuşunun üstünde sarı işareti bunu gösterir. Ha evet, tamam. Ha, şu an ligimiz var. Ha, burada spor salonu var. Bu bizim sağlığımız. Bu yiyecek. Ruh hali. Enerji. Biraz spor salonuna gidelim önce. Biraz bir kendimizi geliştirelim. Ha, giriş ücreti 10. Tamam, verelim bir 10. Bir ortamı görelim.
Oo, ortam güzel. Ablalar koşuyor. Bu abi benim gibi biraz zayıf duruyor. Bunlar güçlü abiler. Baba ne yaptınız? Halter kaldırmak güzel. Evet. Yani yanına gidip bunu mu söyledin? Neyse, hız arttırmamız lazım. Hızı bu arttırır mı hızı? Yoksa bu sadece dayanıklılık mı arttırır? Ha, bu dayanıklılık. Neyse biraz dayanıklılık arttıralım, enerjimiz çıksın bari başlamışken. <laughs> İnmeyelim, 2 olsun. Oldu, tamam, in. İn aşağı. Ha. Bu hız veriyordur. Umarım artık. Şurada biraz hız çalışalım. Hız 2 olursa çok güzel olur. Açlıktan ölmeden. Hiç umudum yok şu an. Aha, yaptık. Tamam. Güzel. Dövüşteki. Tamam. Ma 12. Tamam ya, kaydolalım hadi. 2 gün sonra dövüş var. Dövüşümüz şununla muhtemelen. Bunun da her şeyi bir. Biz bunu döveriz. Ha, eşleşmeler. Ha. Ha evet. İlk eşleşmemiz bununla. İyi ya, biz bunu döveriz. Şimdiden kendimize geliştirdik bile. Ama açlıktan ölmesek iyi. Çıkalım. Şimdi tekrar girişte bir daha mı para? Evet, her girişte para. O hoş olmamış. Şimdi biz en son biraz para kazanacaktık ama açlıktan da ölüyoruz. Şurada bir denesek. Bakalım. 50 dolar alabileceğim mi? Ha, yetmedi. Tamam. Eve döneceğiz. Biraz şey yapacağız. Yürü yürü. Ha, her gün bir de kazandıklarımızın yanında kayıp da ediyoruz. Çevikliğimiz düşmüş tekrar. Tamam. Yarın dövüş var. Neyse, evimizde de şey var zaten. Önce biraz yemek yiyelim. Pizza ye. Pizza iyi de oldu. Gazozu da içelim. Tamam. Şurada biraz şınav çekelim. Burada şınavdan başka hiçbir şey yapamıyorum herhalde zaten. Şu an sadece şınav. Hiçbir spor aletimiz yok ama buralara bir şeyleri döşeyeceğiz. Para verip bir şeyler alabiliyoruz. Şınav da azar azar hepsine veriyor. Azar azar kader bize ne yazarsa artık.
Spor salonuna falan daha para veremem artık. Sadece şınav. Zaten bir süre sonra gördüğünüz gibi azalıyor. Hoş olmadı. Her şey azaldı. Acız bir de. Yiyecek yemeğimiz de yok. Buradan bir şey alabiliyoruz mu? Yok. Markete gideceğim. Ha, oturup oyun mu oynuyorum burada? Ne yapıyor? Bu da ruh halimi mi düzeltiyor acaba? Ha, açlık yerine ruh hali, tamam. Ha, bu da uyuyoruz, enerji veriyor. Şu an bizim ihtiyacımız olan şey yemek. Bura market miydi? Evet. Markete gidelim. Biraz yiyecek bir şeyler alalım. Ha, bir de Apu vardı. Apu kardeşim sen nasılsın? Sen de bana bir indirim yap. Ha, Mick'in bir teslimatı var. Evet. Tamam, sen bana mı verdin şu an eti? Hayır, ben sadece bilgi verdim. Tamam. Sağlam bir et mi alsak? 20 dolara 40. Valla en karlısı bu mu duruyor ya? Açlık olarak hani 9'a 18, bu direkt iki katı. İki katından az. İki katından az. Bu zaten enerji. Vallahi ben 20 dolar verip bunu alacağım. Vallahi aldım. Para da bitti. Çok güzel. Bunlar ne yapıyor dışarıda ya? Disco disco partizani. Eve gidelim. Şuradan etimizi yiyelim. Mö, bir de soru işareti. Evet. Mölemeydim iyiydi. Şu ameleliğimiz vardı bizim. Bunu bir bitirelim. 50 dolarımızı alalım şuradan. Evet, ikinci günün de sonu. Yine bir şeyler kaybettik, kazandık. Bugün dövüş var. Bugün büyük dövüş günü. Ha, enerjimiz de bitiyor. Evet, çok yorulduk. Gidip uyumamız lazım şimdi. Gidip uyumadan önce markete gidip yemek alacağım. Çünkü yine acıkacağım. Ver 20 dolara bunu ver. Tamam, bir tane yeter şimdilik. Çıkalım. Mickey Office, tamam. Eve gidelim. Biraz uyuyup enerji dolduralım. Sonra yemeği yiyip açlığı dolduralım. Biraz daha antrenman yapalım.
Tamam. Açlıktan ölüyorum. Günde bitmek üzere. Bakalım antrenmanla hani gücü de 2'ye çıkarabilir miyiz belki en azından. Hani gün bitmeden biraz şınav çekelim. Gücü de 2'ye yükseltirsek güzel olur, iyice rahat ederiz. Bakalım. Çok çıkacak gibi değil ama. Yok. Spor salonunda olsaydık belki. Tamam kalk. Gün iyice bitmesin. Evet. İlk dövüşümüze çıkıyoruz. Hadi Allah yardımcınız olsun aslanım. Biz bunu mahvederiz. İnşallah, umarım. Haydi. Ne oluyor? Oo, biz 4 combo yaptık. Çok güzel. Bizim enerjimiz daha güzel, daha verimli kullanıyoruz. Canımız da daha yüksek. Güzel güzel. Şu an her şeyde çok iyiyiz. Çok güzel arka arkaya combo yaptık. Oh, çok güzel combo yapıyor. Sen adamsın. Ona ben karakterin ismini unuttum ya. Bir an ne isim verdim? Ha, Laz Bebe, tamam. Hadi devam devam, yeneceğiz bunu. Bu bize bir şey yapamaz. Hadi bir kroşe, aparkat bir şeyler koy. Tekme falan atamıyoruz daha. Bu dövüşten sonra bir seviye atlarız herhalde ya. Bir iki yetenek ağacında da bir şeyler veririm. Sonra da günü noktalarız. Hadi 5 round oldu be. Hadi artık bu roundda da bitir. 15 canı kaldı hep topu. Hadi. Bitti bitecek. Vur 2 tane daha vur lan. Hadi. Hadi lan 2. Bak vuramadı. 2 canı kaldı ya. Neyse. 6 round sürdü ilk dövüş. Ama en azından kazandık. Knockout ettik ve ilk dövüşümüzü kazanıyoruz. Evet, 3 seviye puanı geldi. 60 moral kazandık. 20 canımız gitti. Ama olsundu. Burada dövüş sonunda yeteneklerimizin kullanma oranımız ve isabet oranı. Hani %94 kullanmışız bunu. %53 isabetli. Kaçışı da %55 kullanmışız. Onu çok anlamadım ben. Hani bu 94 bu 55 nasıl oluyor? Bu ilk yüzdeler neye göre onu bilmiyorum ama alttakiler başarı oranı. Hani her yapılmanın başarı oranı bu.
Yetenek ağacı geldi. Tamam. Şuradan yetenek ağacına göstereyim. Şimdi taktik. Daha fazla şey öğrenebilirsin diyor. Öncelikle taktiği açalım. Ha, bir kere verince diğerleri 2 oldu. Ha, hep bir de kalmıyormuş. Normal tekme almayacağım. Hani üst seviye tekme değil şimdilik. Aşağıdan tekmeye gitmeyi planlıyorum. Bunu. Ha, gerçi bir tane yerimiz var. Bir tane yerimiz olduğu için tamam, gene aşağıdan tekmeyi açalım. Oraya onu koyarız. Evet, şu an şeyimiz bitti. Bu kadar yetenek verebildik. Şeyi göstermedim ya. Gerçi görmüşsünüz de. Bu aşağıdan tekme de rakibin dayanıklılığına ve çevikliğine hasar veriyor dövüş sırasında. Epey faydalı bir şey. Şimdi tekrar dövüşteki. Ha, 11'deyiz. Tekrar kaydolduk. 3 gün sonra dövüş var. Bu sefer eşleştiğimiz adam bu. Muhtemelen bunu da döveriz. Ama 3 güne kendimizi iyice geliştiririz zaten. Tam olarak garantiye alırız. Evet. Bu oyunda böyle seri yapmayı planlıyorum. Muhtemelen zaman buldukça yaparım. Her gün bir video atma düşüncem var. Farklı oyunlarda çekeceğim. 2-3 farklı seriyi aynı anda götürebilirim. Her gün hepsinden birer video gelebilir. Günlük bu aralar bayağı vaktim var. Sürekli evde olduğum için. Böyle. Buraya kadar <laughs> videoyu izlemeye devam eden varsa ona, yani sana çok teşekkür ederim sayın dostum. Herhangi birinin burayı izleyeceğini düşünmüyorum çünkü. Sen izlediysen çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen beğenerek bana destek olursan çok sevinirim. En azından güzel bir iş yapmış olduğum düşüncesine kapılırım. Evet, teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.